Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. 5 duyu organından en önemli olanı iletişimde rol aldığı görev göz önünde bulundurulduğunda kulak olarak karşımıza çıkmaktadır. Kulak işitme organıdır ve çevreden gelen sesleri ayırt etme ve algılama görevini üstlenmektedir. Kulak sağlığı oldukça önemlidir. Bu nedenle de iyi korunması ve herhangi işitme kaybının oluşmaması için kulak sağlığına dikkat edilmesi gerekmektedir. Ancak bazı durumlarda işitme kaybı yaşanabilmektedir. Bazı durumlarda işitme sağlığı geri tamamen veya kısmen kazanılabildiği gibi bazen maalesef işitme organı kulak işlevini kaybetmektedir. Bu sebepler birkaç ana başlıkta toplanabilmektedir. Yüksek ses ve gürültü. Kulaklar sesi almaya duyarlı organ olduklarından yüksek ses kulaklara her zaman zarar verir. Yüksek sesle müzik dinlemek, kulak koruması silah atışı yapmak, yüksek sesli ortamlarda çalışmak, yüksek sesli patlamalara maruz kalmak, yüksek sesli eğlence merkezi gibi ortamlarda çalışmak, işitmeye zarar vererek kulakta çınlamaya neden olabilir. Bu işitme kaybı kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Yüksek sese maruz kalma derecesi ve süresine bağlı olarak işitme kaybı kalıcı veya geçici olabilir. Gürültü kaynaklı işitme kaybının oldukça yaygın olduğunu da hesaba katarsak bu konuda dikkatli olmak gerektiğini düşünmek önemlidir. Neyse ki dikkat edildiğinde bu durum engellenebilir. Uyulması gereken iyi bir kural 60'ta 60 kuralıdır. Kulaklıkları maksimum ses seviyesinin %60'ından daha fazla olmayan şekilde kullanıp 60 dakikadan daha uzun süre kullanmayın. Başkalarının kullandığı kulaklıkları paylaşmak enfeksiyona neden olan bakterileri transfer etmenin en kolay yollarından biridir. Başkasının kulaklığını paylaşmanın dışında enfeksiyona neden olan bir neden daha bulunuyor. Kulaklıklar kulak kanalının sıcaklığını arttırır. Bu da cildin aşınmasına ve zararlı bakterilere neden olabilir. Dezenfekte edilmeyen kulaklıklar ciddi sorunlara sebep olabilir. İlk aldığınız kulaklıkların hangi aşamalardan geçtiğini bilemezsiniz. Bu yüzden satın aldığınız kulaklıkları kullanmadan önce dezenfekte etmeniz önerilir. Ayrıca başkası tarafından hiç kullanılmamış olsalar bile kulaklıklarınızı düzenli olarak temizlemek gerekir. Bu kulaklıklarınızı temiz tutmanızı sağlar ve sizi zararlı durumlara karşı korur. Sürekli olarak kulaklıkla müzik dinlemenin dezavantajı dış ortamınıza daha az dikkat etmenizdir. Güvende olmak için bisiklet sürerken veya yürürken kulaklık takıyorsanız müziği durdurmayı veya müziğin sesini kısmayı düşünün. Radyasyon. Kablosuz Bluetooth kulaklık kullanıyorsanız vücudunuzu radyasyona maruz bırakıyorsunuz. Vücut sağlığı üzerindeki bu düşük frekanslı radyasyonlarla ilgili araştırmalar yetersiz olsa da vücudumuzu zararlı radyasyona maruz bıraktığımız fikri rahatsız edici. 2018'de yapılan bir çalışma Dünya Sağlık Örgütü WHO, radyo frekans RF radyasyonun erkek sıçanlarda kanserojenleri yansıtan biyolojik etkiler yarattığını buldu. Bu bulgular RF radyasyonunun insanlar üzerinde ne gibi etkileri olduğu konusunda daha fazla çalışma yapılmasına neden oldu.
Bu tehlikelere rağmen kulaklıklar doğru şekilde kullanıldığında güvenlidir. İkinci el kulaklık satın almayın ve kullanmayın. 60 dakikadan ve %80 ses seviyesinden fazla sesle müzik ve bunun gibi şeyler dinlemeyin. Kulaklıkları kullanırken plastik bileşenlerin sıkıca oturduğundan emin olun. Kulak içi kulaklıkları kulak kanalına zorlamayın. Gürültü önleyici kulaklıklar takın. Yürürken veya araç kullanırken yüksek sesle müzik dinlemeyin. Baş dönmesi veya dengeyi sağlamada sorun yaşıyorsanız tıbbi yardım alın. Kulak temizleme çubukları. Kulak temizleme çubukları, kulak kirinin kulak kanalında tıkanmasına neden olarak kulağa zarar verir. Normalde kulak kiri kendini kulak dışına doğru atmaya meyillidir. Kulak çubukları ile kendi kendini temizleyen bu sistem bozulmuş olur. Kulak çubukları daha derine doğru itilirse kulak zarına zarar verebilir. Kulak damlası. Bazı kulak damlaları kulak için zararlı özellik taşır. Bu damlaların rastgele ve bilinçsizce kullanılması kulağa zarar verir. İçerisinde ne olduğu belli olmayan bir takım karışımlar kulak kanalı pH dengesini bozarak kulakta mantar enfeksiyonu ve iltihap oluşmasına neden olarak kulağa zarar verebilir. Cep telefonu. Cep telefonları radyasyon ve elektromanyetik dalga yayarak kulağa zarar verebilir. Özellikle ilk arama esnasında kulağa tutulması en fazla elektromanyetik dalga yayarak kulakta çınlamaya, zonklama ve derinden ağrı hissi oluşmasına neden olabilir. Cep telefonuyla çok fazla konuşmak zorunda kalan insanlar kulaklık kullanmalıdır. Yine de bu telefonların içerisinde yer alan lityum pillerin fazla ısınmasına bağlı patlama riski mevcuttur. Bunlar başa yakın pozisyonda tutulduğunda patlarsa kafaya zarar vererek hayati risk taşır. Sigara ve ilaçlar. Sigara kullanımı zamanla kan damarlarında bozulmaya neden olarak kan akımını bozar. Sigara özellikle küçük kılcal damarları etkileyerek kan akımını engeller. Bu kılcal damarlar kulağımızın kan akımını sağlar. Kan akımının bozulması işitme kaybı ile neticelenir. Mecburen kullanmak zorunda olduğumuz bazı antibiyotikler ve kemoterapi ilaçları kulak hücrelerinin ölmesine neden olarak işitmeye kalıcı olarak zarar verebilir. Bu ilaçları kullanırken sürekli kontrol altında olmalısınız. Piercing. Piercing hijyenik şartlar sağlamadan yapılırsa kulak kıkırdağında erime meydana gelerek kulak şeklinin bozulmasına neden olabilir. Kulak kıkırdağına yapılacak delme işlemlerinin hekim kontrolünde yapılması gereklidir. Yine de kulağa takılan küpelerin kulakta alerjik reaksiyon yaparak kaşınmasına ve kulağın şişerek enfeksiyon oluşturmasına neden olur. Baş dönmesi.
Kulaklar duyma görevinin dışında dengenin sağlanmasında önemli rol oynar. Baş dönmesi, kulakta çınlama, basınç artışı ve kulakta tıkanma hissi iç kulaktaki denge sisteminin etkilendiğini gösterir. Bu da belirtilerin hafife alınması zamanla işitme organının da zarar görmesine neden olabilir. Denge sistemini etkileyen nedenler duymanın da etkilenebileceğinin göstergesidir. Bu nedenle baş dönmesi hastaları kulak burun boğaz hekimlerince ayrıntılı değerlendirilmelidir. Kulak salgısının birikmesi. Halk arasında kulak kiri denen, tıp dilindeki adıyla serumen buşon aslında dış kulak yolunun ürettiği doğal bir salgı. İçerdiği asit ve antiseptik maddelerle kulağımızı enfeksiyonlardan koruyor. Serumen buşon salgılandıktan sonra yavaş yavaş kendiliğinden dışarıya atılıyor. Ancak bu atılma mekanizmasında sorun gelişirse salgı içeride birikerek tıkaçlar oluşturuyor. Kuruyup sertleştiğinde kulak tıkanıklığından yanı sıra ağrı da yapabiliyor. Bu mekanizmanın bozulmasının en büyük nedenlerinden biri ise pamuklu çubukların kullanılması. Travmatik durumlar. Kulak kepçesinin delici ve kesici aletlerle yaralanması, sıcak ve soğuk nedeniyle travmaya maruz kalması da kulak ağrısı yapıyor. Örneğin dış kulak yolunun sık sık temizlenmesi dış kulak yolunda travmalar oluşturabiliyor ve bu alanlarda ağrının yanı sıra kolayca enfeksiyon gelişebiliyor. Kulak sağlığınızı korumak için havuz veya deniz sonrası kulağınızın dış bölümünü temiz bir peçete veya kağıt mendille kurulayın ve kesinlikle nemli bırakmayın. Bu temizleme işlemi sırasında kulağınızı çok karıştırmayın. Bu işlem dış kulak yoluna hasar verebilir. Temizliğinden emin olunan havuz veya denizi tercih edin. Kirli olduğunu düşündüğünüz suya girmeyin. Havuz suyundaki klor miktarı bu hastalığa yakalanmada önemli bir etkendir. Havuz suyunda bulunan klor dış kulak yolunun asit, baz dengesini bozarak daha kolay enfeksiyona yakalanmaya neden olur. Bu yüzden sürekli bakımı ve kontrolü yapıldığından emin olduğunuz havuzlara girin. Dalma sırasında ağrı hissettiğinizde daha derine inmeden hemen su üstüne çıkın.